Merhaba değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz. Bugün sizler için Şevketiye Köyü'ne geldik. Şevketiye Köyümüz Manyas, Gönen Otoyolu'na bir kilometre mesafede. Gönen'e on dakika, Manyas'a da on dakika e, uzaklıkta bir köyümüz. Göl manzaralı bir köyümüz ayrıca. Her istediğinize ulaşabileceğiniz okulu olan, taşımacılık sistemi de olan, e, marketi, büfesi, e, yani ihtiyaçlarını sağlayabileceğiniz ortaokulda var. Her şey var burada. Yerimiz hemen arkamız. E, ana asfalt ama köyün içindeki ana asfalta cepheli. E, şu arsamızın çekimine geldik. Gel abi. Traktörün sesini şey yapmayalım da e, bekleyelim. Geçsin traktör. Evet, yerimizin ön cephesi şöyle başlayalım Murat abi. İçeri girmeden önce. Şurada bakın şu direkt Murat abi, o en son pimapen var ya, zaten sıvalı olan kısım şu an satışa sunduğumuz kısım, yani şu evin. Ama şimdi tabii ki ev çöp diyenler olacak. Evet, biz arsa satıyoruz ama içinde de böyle bir eski kavgir yapı var ve tapuda işli. Elektriğimiz bağlı. Yine elektrik direğinin olduğu noktada sınırımız bitiyor. İşin güzel tarafı içerisinde çokça ağaç var abi. Yeni Büyükşehir'in yeni bulmuş olduğu kapı numaraları, su, elektrik vesaire. Bak, karekod dediğimiz şey. Hemen ayva ağacımız var, cevizimiz var. Kayısı ağacı, bir yetişkin ceviz daha var. Bu sene bakılmamış, sulanmamış, su ihtiyacı var. Abimiz de gelmiş, şu an bakıyor. Yine kapının önünde iki üç tane erik ağacımız var. Eski yapımız burası. İster yıkabilirsiniz, ister onarıp ambar yaparsınız, ev yapmazsınız, isterseniz ev yaparsınız. Yerimiz büyük, bin seksen sekiz metrekare, iki parçadan oluşuyor. İkisi de arsa vasfında. Buraya yeni ev yapabilirsiniz. Evet Murat abi, zeytin ağaçlarımız, erik ağacımız, bardacık eriği, gölgelik dış budak dediğimiz bu güzel bir çiçek. Yine burada bir zeytin, yine şurada bir elma, şurada bir incir ekilmiş. Yani sadece şu bölgede on beş on tane saydık herhalde, on on beş tane. Gel abi. Yapıyı en son gösterelim. Zaten arsa tanıtıyoruz.
Şimdi bakın doğal. Yok yok, bunlar bir şey yapmaz abi. Göster tabii tabii bunlar eşek arısı değil. Şu an evin e, satan kişi arı bakıyor. Bakın gösterelim ve gel ver bana abi.
Ben yaklaştırdım.
Tabii canlı canlı. Bunlar hiçbir şey yapmaz abi. Bayağı yaklaşmış. Bakın arılar şu an bal yapıyor. İki kovanı var kendisinin. Yine çeşitli meyve ağaçlarımız var. Burada güzel bir narımız var. Hemen yanında incirimiz var. Var da var. Bunu da böyle içine ateş yakıp böyle duman yapıyorsunuz ki çok sarmasınlar diye. Bakın balları abi hmm, almış. Yani şimdi onu ararım. <laughs> Bize de bal getirsin. Bakın şöyle hasatını yapmış. Buyur Murat abim. Evet, arsamız arsamızın içerisinde devam ediyoruz. Şu tel sınırımız. Sınırlar çok güzel. Telle çevrili. Yenilemek, boyamak istersiniz. Size kalmış. Ama gayet güzel nizami yapılmış. Aslında bu yeşil suni halılar var ya, ondan da çevrildiği zaman güzel bir izlenim olur. Tekrar bir nar ağacımız, bir zeytin ağacımız, bir elma ağacımız, kurumuş bir ağacımız. İğde.
Evet.
İğde. Uzun zamandır görmemiştim. Ve yaklaşık benim hatırladığım kadar otuz kırk tane badem ağacı var aşağıdaki arsada. Devam edelim. Bakımsız kalmışlar. Bunlar sulandı mı düzelir. Evet.
Ağaçların bakıma ihtiyacı var.
Evet. Burası yüzde kırk konut imarlı arsa. Yani buraya bunu yıkıp yenisini yapabilirsiniz. Yıkmadan buraya da yenisini yapabilirsiniz. Yıkmadan aşağıda yapabilirsiniz. İstediğiniz yere ev yapabilirsiniz. Bir dönüme dört yüz metrekare kapalı alan yapabiliyorsunuz. Yerimiz ayrıca göl manzaralı. İki kat imar var burada. Ve vatandaş bakın oraya da bir ek, zeytin ekmiş, buraya da ekmiş. Yani ekmeği seven bir insan. Orada da var. Şeftali, armut, bir şeftali daha, asma. Hem meyvelik olsun hem ev arsası olsun derseniz yetişkin ağaçlar, burayı kaçırmayın. E, yapıyı saymıyorum. Düzlersiniz, dolguda kullanırsınız. Yaklaşık bir dönüm seksen sekiz metrekare size arsa tanıtıyoruz. Gel abi bak buraya da hemen zeytin. Ver bana istersen telefona cevap ver Murat abi. Murat abi. Bunu kararsız kaldım. Ayvaya benziyor ama. Bakın değerli izleyenler, gel abi. Kelebeği gördün mü? Şunu çekelim doğanın güzelliğini. Yaklaş önce, yaklaşmadan abi. Kamerayla. Abi arkasındaki desene bakar mısın?
Evet,
Evet.
De. Evet bakın bu, bu da ekilmiş. Bu da badem. Değil mi Murat abi? Bunlar temizlenmesi lazım. Şu dikenlerin güzelce temizle. Orada da bir erik çıkmış kendiliğinden. Evet, burası iki, iki arsa birlikte satılık. İki arkadaş alabilirsiniz. Buraya o ev yapar, siz buraya yapabilirsiniz. İki kardeşsinizdir. Artık o detaylara fazla girmiyorum. İki arsa birbirine bitişik vaziyette tek olarak tek kişiye satılacak. Yani e, yani ikisi bir satılacak. Ayrı ayrı satışımız yok. Yine bir zeytin ağacımız. Şimdi Murat abi olduğumuz yerde şöyle bir dönmeni istiyorum. Şu güzelliği gösterelim. Fakat bakılmamış. Buradaki beş yüz küsürlük arsamızın içi badem ağacı dolu. Erikçi diyenlere gelsin, armut bulduk. Artık erik sezonu bitti. Bak abi cevizler. bir, iki, üç tane cevizimiz var. Erik var. İncir. Burası komple badem. Arada bir tane şeftali var. Yine sınırlarla çevrilmiş, sınırları direklerle çevrilmiş tel örgüyle. Komple aşağısı göl Murat abi. Hava puslu gözükmez. Sağ tarafta Manyas Vadisi böyle.
Havadar.
Çok güzel havadar.
Ferah ya, ben beğendim yani. Güzel.
Havadar ferah. Bir dönümün üzerinde imarlı arsa. İçinde kavgir ev yazıyor. Aynı anda beş yüz metrekaresinde yetişkin badem ağaçları var. Evin olduğu yerde de yaklaşık yirmi beş tane saymışız herhalde abi. elli de burada olsa yetmiş yetmiş beş tane meyve ağacı var.
Zeytin var, ondan sonra incir var, elma var. Armutlar ne güzel olmuş.
Evet, yani burada hem meyve, meyvelere <clears throat> bakım yapıp hem de evinizi yapıp burada havadar bir şekilde hayatınızı ikame ettirebilirsiniz.
Güzel mi sanırım?
Ne armudu abi? Güz armudu. Çok sert. Evet Murat abi. Arazimizi biraz daha gösterelim. İncirler olmuş bu arada. Ee, daha sonra da eski de olsa yapıyı bir gösterelim. İncirleri de gösterelim. Doğal incir. Yiyeceksin değil mi Murat abi? Çok yaklaştın.
İnciri sen, sen eriksin abi, ben de incire dayanamam.
Evet.
Neyse sonra yiyelim.
Tamam. Sen kopar abi. Şöyle yerimizi şu anda gün batımındayız. Akşam saatinde. Ee, Vallahi her şey yetişkin abi. Sadece sıfırdan bir ev yapacaksınız. Burada.
Ağaçlar bakılacak, sulanacak.
Evet, ağaçlar bakım olacak, sulanacak, kazılacak. Başka da burada bir sıkıntı yok. İmarda sıkıntı yok. İpotek yok, şer yok. Bir kişi üzerine aynı gün satışı verilir. Bakın burada ne güzel bir elma yetişmiş ama sulanmamış bu sene. Böyle kurumuş. Ama bunlar toparlar kendini diye düşünüyorum inşallah. Güzel bir bakıma ihtiyacı var. Gel Murat abi, eve doğru geçelim. Evet, orada da arılarımız var yine. Bir dönümden fazla imarlı arsamız. İki tane. İki ayrı tapudan oluşmakta. Havadar tepe bir yerde, öyle basık bir yerde değil. İçinde de şöyle bir harabe.
Manzaralı değil mi? Manzaraya hakim.
Evet, bak buraya bile bir şey ekilmiş Murat abi. Görüyor musun? Tutmuş. Toprak verimli. Yanına bir sopa dikmek lazım. Hep bütün her şeyi tutmuş. Sadece bakım olmamış. Evet, şurada da yine şöyle eski bir ağacımız var. Asmamız var. Vallahi abi evin içini göstermeye gerek yok. Evde demeyelim, sonra çok tepki görüyoruz. Kapı numarası olan tapuda da kayıtlı bir yapımız var. Kaç dakika oldu Murat abi? on dakika. Bir, bir de drone görüntüsüyle burasını gösterelim. Evet, böyle meyvesi hazır. Dikilmiş, yetişmiş, ağaçlık, ferah, havadar bir yere sahip olmak istiyorsanız bak aralarda konuşuruz, belki bırakır.
Ferah, havadar. Manzaraya hakim.
Onun sözünü vermeyelim. Buraya güzel ne?
Şeyden bahsedelim. Şimdi ev olduğu için hani proje tadilat izni.
Ya bence buraya iki katlı güzel havuzlu bir proje çizdirip burada e, bir villa yapılmasını tercih ederim ben. Aşağıya da bahçeyi güzelce düzenleyip e, bahçede geri kalan zamanlarını e, zamanını nasıl diyelim toprakla harcayarak vaktini geçirebilirsiniz.
Evet.
E, doğayla iç içe, isterseniz de hayvancılık da yapabilirsiniz. Mera hemen aşağısı bu arada. Evet, bir nokta seksen sekiz yani bir dönümün üzerindeki imarlı, içinde kavgir ev ve ahırı olarak kayıtlı iki tane arsanın tanıtımını yaptık. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Değerli izleyenler, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Bizi izlediğiniz için Murat abim ve ben Emrah. Teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın.